Merhaba çocuklar. Ben Yeşim Öğretmen. Acaba bugün neler yapacağız? Merak ediyor musunuz? Hadi başlıyoruz. Evet çocuklar. Ee, acaba bugün sizlerle ne yapsak? Müzik mi öğrensek? Deney mi yapsak? Yoksa sanat etkinliği mi yapsak? Sanat etkinliği mi istiyorsunuz? Evet, o zaman sizinle şimdi çok eğlenceli bir sanat etkinliği yapacağız. Sanat etkinliğimize başlamadan önce size bir bilmece sormak istiyorum. Bilmecenin cevabını videomuzun sonunda sizlerden bekliyorum. Evet, bilmecemiz kanadı var, kuş değil, kuyruğu var, at değil. Evet, iyice düşünün bakalım. Şimdi sanat etkinliğimize başlıyoruz. Küçük balığımız denizde yüzüyor. Küçük balığımızın karnı çok acıkmış. Evet, küçük bir balık geliyor. Balığımız ağzını açıyor ve yemeğini yiyor. Evet, balığımızı yapmak için bir kağıt ve renkli boyalara ihtiyacımız var. Malzemelerinizi hazırladıysanız haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Şimdi bu bir tanesini yukarıya doğru katlıyoruz. Şimdi kalemimizi alıyoruz ve balığımızı çiziyoruz. Kağıdımızı açıyoruz ve bakın arası boş. Şimdi bu arasını bizler dolduruyoruz. Çizgilerimizi birleştiriyoruz. Balığımız hazır. Videomuzun başında size bir bilmece sormuştum, hatırlıyor musunuz? Neydi bilmecemiz? Kanadı var, kuş değil, kuyruğu var, at değil. Düşündünüz mü? Söyleyin bakalım cevabını. Dinliyorum. Evet, balık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.